Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte arkadaşlar Pet Legends oynayacağız. Ve bugün arkadaşlar yanımda Yusuf var.
Merhaba arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün hastayım da.
Ben kötü zaten sesim çıkıyor belli.
Aynen arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hemen başlayalım.
Gerçekten böyle misin sen?
Evet. Evet.
Sanki az önce daha iyiydin.
Evet. Öyleydim. Ama kötüleşiyorum. Şöyle arkadaşlar stres çarkımız var burada. Şunu çevirelim.
Ve ben hastayken benim mi sesim böyle geliyordu?
Evet. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar dur, ben konuşayım en çok. Şimdi Pet Legends oynuyoruz arkadaşlar. İşte kedilerimiz oluyor ilk başta. Onlar paralar kasıyor. Sonra yumurtalar açıyorsunuz galiba. Onlar da böyle bir oyun galiba.
Paspasları day day. Arkadaşlar paspasları day day. Ve hamda çömlek day day.
Bas bas paralarıyla onu söylemeye çalışıyor.
Bitti mi arkadaşlar?
Bas bas paralarıyla ya.
Ve hatta çömlek day day.
İşte arkadaşlar.
Arkadaşlar yumurta bulmam gerek. Yumurtalar orada arkadaşlar. Gözümün önündeki şeyi görmüyorum.
Bak gerçekte de böyle sen düşmem yani.
Ne yapayım ya, hastalandım.
800 yumurta açıyoruz. Bas bas paralarıyla ya.
Aynen paspasları lay lay. Ve hamda çömlek day day.
Dün ben geldim diye mi katıldınız?
Arkadaşlar bir dakika ben bir burnumu kırıp geleyim.
Arkadaşlar oyunumuz Pet Legends banka var galiba. Şeyimizde var. Gördüğünüz gibi zaten şeker kıyafetli Cadılar Bayramı kıyafetimiz var.
Arkadaşlar şu anda birazcık daha iyiyim.
Arkadaşlar ama harbiden de gripim. Yani arkadaşlar harbiden gripim. Zaten anlamışsınızdır ilk başta videoda sesimi, değil mi Yusuf?
Aynen öyle kötü geliyor ki yani en çok benim konuşmam gerekiyor gibi sanki.
Haydi pıs pısları da yine. Nope. Neyse arkadaşlar hadi bir tane daha yumurta açalım.
Arkadaşlar bas bas paralı Leyla'ya.
Leyla Leyla.
Batıyoruz paralı Leyla'ya.
Batırdık paraları Leyla için.
O cadılar bayramı diyor sanki ikinci tarafa geçersem çok kötü şeyler olabilir.
Nasıl olabilir?
Pa! Ne oldu? Ne oldu? Ölüyorum ben, ölüyorum. Böyle oluyor işte.
Arkadaşlar Yusuf'un işte şeyi. Evet arkadaşlar 3 tane petim oldu. Yani şunu kıralım. Şöyle arkadaşlar. İkinci bölge için 15 bin. Arkadaşlar bitti. Arkadaşlar benim bunu.
Arkadaşlar işte çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız ama Doruk'un sesi birazcık kötü.
Arkadaşlar bir dakika şöyle bunu da açıkçası şeyimi bulabilirse. Evet buldum. Herhalde arkadaşlar burada
Bas bas paralı.
bas basınları Leyla.
Bas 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 bas.
Arkadaşlar kafayı yedim ben.
Şu an biz bakayım 10.30'da çekiyoruz.
Aynen arkadaşlar. Oy. Salak kaptım break break. Arkadaşlar burada açıkçası spreyimi kullanacağım. Kusura bakmayın. Değil mi Yusuf arkadaşlar, kusura bakmasın.
Evet. Dünyaya basıyorum Leyla'ya.
Arkadaşlar ya da benim mevsim geçişi de.
Bankada ölüyorum Leyla'ya. Bas bas boyala.
Arkadaşlar benim mevsim geçişinde böyle bazenleri oluyor ya da grip oluyorum. Hep ben böyleyim. Arkadaşlar. Oo. Al abi al.
Canım benim.
Oha bana adam çok güzel pet verdi arkadaşlar.
Nubum benim. Canım benim. Hadi al bak.
Coşma vakti. Nerede şu?
Adamın verdiği nerede? Arkadaşlar adamın verdiği petleri bulabilirsem. Arkadaşlar bir dakikalığına bir çıkıp gireceğim. Hemen geliyorum. Arkadaşlar diğer bölgeye geçtim. Hemen arkadaşlar kasıp geleceğim 100.000. Arkadaşlar 100.000 kastı. Diğer bölgeye geçtim. Diğerine 500.000 istiyor. Tabi yaparız. Değil mi arkadaşlar, yaparız. Biz bir ekibiz sonuçta.
Bence de yaparız.
Arkadaşlar Yusuf'a da o adam pet verdi. Aynısından. O da şimdi coşacak Yusuf da. Değil mi Yusuf?
Evet.
Artık uç sen daha. Arkadaşlar ben çok hastayız. Ne yapsam? Aha şurada çantamız var. O 7 1. Of. Arkadaşlar coştuk. Aya aya. Aha kral Eyvel. Arkadaşlar kabul ettim de trade'i. Olmadı. Arkadaşlar hemen 501 kasıp arkadaşlar 525.928 oldu. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar okullarda nasıl gidiyor dersleriniz? Arkadaşlar benimki çok iyi mesela. Ama arkadaşlar hasta olduğum için gitmeyeceğim yarın. Hastalandığım için. Değil mi Yusuf? Arkadaşlar Yusuf kapatmak zorunda kaldı. Kaçak oynadıydı da. Şurada da arkadaşlar pat diye pet açalım. Bir tane arkadaşlar pet çıktı. Hadi bir tane daha açıyoruz. Evet arkadaşlar çıktı bir tane daha. Hemen petleri biz takalım. Neredeyim? Nereden de? Bir dakika arkadaşlar. Heh.
Şunu şu da bu diye arkadaşlar. Şimdi bir bakalım güçlerine. Bakalım arkadaşlar, bakalım bakalım. Arkadaşlar bence eski düzen daha iyi. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar, taktık. Neyse arkadaşlar, bugünlük bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.